Herkese merhabalar. Bugün hasat yapacağız. Tatile gitmeden önce olgunlaşanları toplayacağız. Şöyle çeri domatesimizden başlayalım. Bu saksımızda 2 adet çeri domatesi vardı. Bakın nasıl geliştiğini tekrar göstereyim. Hepsi domatese dönmeye başlamış. Çok fazla güzel bir şekilde verim var ve tutum da çok güzel olmuş. Yani her yerde domates dolu dolu. Alt kısımlarında da var bakın. Buradan görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle alt kısımlarında şuralarda komple domates var. Olgunlaşanları toplayacağız. Çünkü bir 10 gün olmayacağız artık burada. Şöyle bakın ne kadar güzeller. Tık diye zaten direkt çok güzel oldukları için tutmuşlar yani. Hemen dokunur dokunmaz elimize geliyor bakın. Şöyle. Şurada bir tane daha var. Onu da alalım. Tık. İlk domateslerimiz Bodur çerimizden geldi. Şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel kızarmışlar. Ve artık inşallah döndüğümüzde de bakın bunlar da büyümüş olur o zamana kadar. Tabi herhangi bir sorun yaşamadan dönersek. Evet, biberlerimize gelelim. Bakın biberlerin gelişimlerini tekrar göstereyim size. Çok güzel bir form aldılar. Yaprak yapıları çok güzel, renkleri çok güzel. Hemen şöyle bakın başlayalım. Şuradan şöyle bir tanesini alalım. Fazla küçüklere dokunmayacağım. Şöyle büyüyenleri. Bakın bayağı da güzel boylanmışlar yani. Şu an tam toplanma zamanına gelmişler. Gayet de güzel ve iriler. İlk hasadımız bunlar biberlerimizin. Bundan sonraki hasatları da tabii yapacağız inşallah. Döndüğümüzde burası bayağı bir dolu olur. Ama arkadaşımıza söyleyeceğiz. O da toplasın. Çünkü biz dönene kadar bunlar bayağı bir büyür. O yüzden o da toplasın, alsın. Bakın bunlar da köy biberlerimiz. Bir sivri biber, bir köy biber olarak almıştık. Yani ne güzel renkler, ne güzel. Şu yeşilin tonu ne kadar güzel. Bakın yaprakların yeşilin tonu o kadar güzel ki görüntü olarak. Yani bilmiyorum telefonda nasıl görünüyor ama hani gerçekten çok güzel form tutmuşlar maşallah. Yani bu sefer tutturmuşuz tam ayarımızı. Bakın şöyle.
Biraz hızlanmak istiyorum. Yoksa biraz video uzun sürecek. Hemen şöyle. Bakın bu çok güzel büyümüş. Şuradan. Evet. Evet, görüyorsunuz biberin. Ne bir ilaçlama, ne bir kimyasal, hiçbir şey yok. Bakın tamamen doğal. Saksımızda sadece solucan gübresi ekledik. Başka da hiçbir şey yok. Bakın yine köy biberlerimiz. Şöyle şuradan bir tane daha alayım. Şu tarafa bakalım. Yine bakın. Buradaki bu kısım daha da gelişmiş gibi. Şimdi şu bir tek yanılmıyorsam şu biberdi. Bunu daha sonradan ektim. Bu da bunlara yetişti sayılır. Bu kırmızı biber. Bir tek bu kırmızı burada. Diğerleri köy biberi ve sivri biber olarak. Bakın. Çok güzel bir duygu ya. Şunu kendi ürettiğiniz bir şeyi böyle bu kadar güzel görmek gerçekten güzel bir duygu. Yine burada köy biberimiz var. Buradan da toplayalım. Direkt düştü içine. Evet. Burada var mı? Bu biraz daha, bunlar biraz daha ufak. Biraz dar oldu alan. O yüzden şimdilik böyle idare edeceğiz. Şimdilik bu kadar yeter. Onlar daha büyümeye bırakırım. Onlar da arkadaşımız alır, toplar götürür. Domateslerimiz hala gelişimi devam ettiği için bakın şöyle kızarmadı daha tam anlamıyla. Ama artık biraz daha büyüyüp kızarmaya başlayacaklar. Muhtemelen döndüğümüz zaman bunlar eğer çok susuz kalıp kurumazsa bunları inşallah o zaman geldiğimizde toplayacağız. Çünkü çok güzel bir şekilde verimi çok güzel bir şekilde devam ediyor. Bakın her dal dolu dolu, her dal dolu dolu. Arkada da yine aynı şekil vermiş. Hemen buraya bakalım, burada alacağımız bir şey var mı? Aa, evet. Bakın. Burası 5 litrelik saksılarımız. Şöyle gölgede kalan tabi. Bakın nasıl büyümüş. Bakın. Yani Evet, <laughs> maşallah geç kalmışız yani bunu toplamakta. Diğerlerine bakalım. Evet, artık bundan sonrası diğerleri daha iyi büyür. Yani top onlar da daha hızlı gelişir çünkü bütün güç buna gitmiş. Bakın bayağı büyümüş ya. Bu kadar olduğunu tahmin etmiyordum yani. Bayağı devasal bir hale gelmiş. Evet, gelelim buradaki yine salatalıklarımızın ikinci hasatına. Bakın anlatmıştım şu yapraklarının genişliğine. Şöyle gösterelim. Bunların üstüne şu gördüğünüz naylonları kapatmıştım dolu yağar diye. Ve biraz böyle buruşmasına sebep oldu üstlerinde kaldıkları için ama kaldırdım, şimdi toparlarlar. Ama genel olarak görüntü olarak gayet iyiler. Herhangi bir sorun yok. Hemen hasatımıza da geçelim. Şöyle şurada. Bakın gayet de güzel büyümüşler ve yenileri tıkır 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 her yerde açmış. Bakın her yer dolu dolu maşallah. İnşallah daha da güzel verim alacağız. Yani ilgilenirseniz, takip ederseniz sorunlarını, herhangi bir sorun yaşadığınızda hemen erken çözümle müdahale yaparsanız, suyunu geciktirmeden veya fazla da vermeden ayarını yaparsanız böyle benim gibi çok güzel, bakın çok güzel verimler alırsınız. Çok geç bile kalmışız bunları toplamakta ki. Yani biberlerle beraber toplayacağım diye toplamamışım. Bayağı da büyümüşler. Yani zaten salatalık şöyle çıktığı zaman şu şekil bir haftada kocaman oluyor zaten yani. Bakın bunlar hep ufacıktı bir hafta önce. Bayağı büyümüşler. Şimdi budamada yapmam gerekiyor bakın. Şimdi göstereyim. Şimdi bunları topladıktan sonra buruşan yaprakları, çürüyen dalları, şu kısmı böyle komple temizlememiz gerekiyor ki temiz bir şekilde hastalık gelmeden büyüsün. Ama bu şekilde bırakmamamız gerekiyor arkadaşlar. Ben toparlayacağım bunları gitmeden önce. Bakın hep topladıktan sonra alt yapraklar, bunlar hem böceklenme yapar hem hastalık bulaşır. Bunları tık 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 budayacağız. Evet, yine bazı arkadaşlar burada saklanmışlar. Bunları da hemen toplayalım. Maşallah ya, ben bu kadar büyüdüklerini tahmin etmiyordum yani. Bayağı büyümüşler. Kameranın açısı yetmiyor yani. Hey maşallah. Yani balığa giderken Bir anda böyle oltanızın full dolduğunu düşünün. O durumdayım şu an. O sevinçteyim yani. Bayağı güzel büyümüşler. Buralardan hasat yapmıştık zaten. Ama bakalım şu arkada bir tane var. O da ufak. Onu almayalım. Onu arkadaşımız alır götürür. Bakın burada yine yığılmışlar. Bunlar 3 güne bunlar tamamdır. Bakın. Tıkır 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 hepsi dolu dolu maşallah. Evet, yani salatalıklardan bu kadar beklemiyordum. Yani şu an kaldıramadım bile. Bayağı ağır oldu. Şöyle nasıl koyalım? Evet. Kaldırmaya çalışacağım tekrar. Evet. Bakın. Gene düştü. Yapacak bir şey yok. Evet. Biberlerimiz görünmüyorlar. Yani gördüğünüz gibi hasatımız böyle, bu seferki hasatımız bayağı verimli oldu. Şöyle yerlere koyacağım artık. Şu şekil. Evet. Biberlerimiz görünmedi salatalıklarımızdan. Bakın maşallah tam böyle kıvamında toplamış olduk. Biberlerimiz yine aynı şekil. Gayet güzeller. Evet, biberlerimizdeki de ilk hasatımızı yaptık. Artık bundan sonra domatesler de başlar. Artık bundan sonrası her hafta inşallah domates, biber, salatalığımızı toplayacağız. Arkadan fasulyelerimiz de geliyor. Gayet de iyi gidiyoruz. Herkesin gönlünce olsun. Görüşmek üzere.